Evet, merhaba Survivor sevenler. Ee, öncelikle e, herkese merhabalar. Çok kısa yorumlar okuyayım. Ne olduk nereye geldik bir anda diyen bir marul kafa. Sevgiler kardeşim. Şimdi e, zor bir konseydi biliyorsunuz. Zor bir konseyden çıktık. Onun verdiği e, heyecan da var. E, bir yandan montajları istiyoruz, bir yandan şu anda oyun oynanıyor. Ve bir yandan da size bazı gider vermem gerekiyor. Hakan Atipoğlu abi ne oluyor demiş. Hakan'cığım senin yazana o Semi bekliyoruz demiş. Maşallah sizin yorumlar pat çıkıyor. Bu herhalde şeye göre mi? Ee, göre daha mı öne alıyorlar sizi anlamadım ben. Sevgili Veysel'den merhaba kuzenim. Ne güzel. Banu Ilıcalı benim biricik kızım hazırız demiş. O da e, Survivor heyecanla takip ediyor şu anda. Ne hazırsınız? Benim anlatacağım değil mi? Biz hazırız. Sevgili Muzaffer Yıldırım burada. Muzaffer bir gel abi. Seni bir göstermem lazım şu anda. 840 bin seyircime ee, sevgili Muzaffer burada. Ee, Muzaffer şuradan şöyle bir Türkiye'ye uzaklardan bir selamlar. Herkese selam çorbaları severler. Evet biz de burada. Sağolsun Muzaffer de misafirimiz. Ee, sabahtan akşama kadar montajdayız. Evet. E, şimdi konu şu. Yarışmacıların bilmediği ama sizin bilmeniz gereken konu da şu. E, eğer elemenin şu andaki ya Mehmet Madrid'den burada izlemiş Mehmetçim. Mehmet Çelebi'ye buradan sevgiler. Maşallah Mehmet sen de girdin araya. Hasan Dondurmacı'ya sevgiler. Evet Yasemin Ilıcalı olaylar değişti burada. Şu anda yayını yapamıyorum. Kızlarım yağmaya başladı. Yasemin'cim yerim seni. o kalbini yerim. Evet. Şimdi yarışmacıların bilmediği ama sizin bilmeniz gereken konu da şu. Eğer Şimdi kim aday olacak ve kim elenecek bilmiyoruz ama eğer kadın elemesi olursa yani bir kadın elenirse ünler takımından aslında takımlar değişecek. Bir tarafta bir kadın kaldığı için değişecek. O yüzden şu andaki eleme aslında çok çok önemli. Buna sizin yapabileceğiniz bir şey var mı? Yok. Benim yapabileceğim var mı? yok. Sadece hep beraber bekleyip göreceğiz. Bunu onlar bilmeyecek. Sadece siz bileceksiniz. Ve eğer kadın elemesi olursa da hemen acil durum konseyiyle yeni takımları oluşturacağız. Burada da yine onların bilmediği bir konu. Sizin fikirleriniz çok çok önemli. Sizden destek alacağız. Bu arada 1 milyona ulaşmışız. Teşekkür ediyoruz bütün sevenlerimize buradan. Gerçekten mahcup ediyorsunuz. Bu ilginiz bizi hep mutlu ediyor. Bizim çalışma şevkimizi arttırıyor. Dominik'te güzel bir şekilde inşallah size daha güzel programlar hazırlayacağız. Evet konu bu. Şimdi oyuna gitmem lazım. Diğer takımdan kadın mı alacaksınız? Hayır. Takımlarda değişme olacak. Bu soruya cevap vermiş olayım. Güzel olur demiş Burcu Doğmuş. Oradan selam söyleyenler. Aleyna Kalajör'e baton aynı takımda olsun diyenler. Aleyna Ünler'e gitsin diyenler takımlar oluşturacağız e, en baştan. Burada sizlerden de bazı e, tabii ki destekler alacağız. E, başka AHK ünlüler anketi güzel olur demiş. Evet. Güzel fikirler bunlar. E, abi vize de götür derken bizi de mi götür demek istiyor acaba? Batuhan iyi oynuyor diyenler, Merve'yi sevenler, Valla Batuhan'ım haklı, Merve'm haklı diye de aslında merakım var. Bunu artık e, ekstracılara soralım. Ekstracılar bunu bir sorsun. Buradan Semi ve tabii bütün ekstra ekibime sevgiler. E, oyunun sonda doğru gidiyoruz. Oraya yetişmem lazım. Güzel bir ödül var. Büyük bir heyecan var. E, en kısa zamanda tekrar buluşacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Dominik'ten Gönül sevgiler. Buradan en son birkaç kardeşime daha cevap vereyim. Batuhan haklı diyen Er... Erdin kardeşim. Er... Erdin... mi demek istiyor acaba? Erdiç, bence o. Erdinç kardeşime selamlar. Batuhan Aklı diyenler var. Merve aktı diyenler var. Evet bu konuda Batuhan'a çok yükseldim diyenler var. E Batuhan'a biraz yükseldi dikkat edersen. Ee, sevgili Mert özellik demiş. <laughs> Allah kavuştursun Mert'ciğim. Evet hepinizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Sevgiler. Hoşçakalın.